3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 48 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa 48 gerekli malzemeler: maydanoz, dereotu, nane, soğan, sarımsak. Gözlerimizi kapatmak için tülbent veya benzeri bir malzeme nasıl yapalım? Etkinliği bir arkadaşımızla yapalım. Gözlerimizi bir tülbentle kapatalım. Arkadaşımızın bize yaklaştırdığı malzemeleri koklayalım. Kokladığımız malzemenin adını doğru tahmin edebildik mi? 1. Malzemeyi ayırt ederken hangi duyu organınızı kullandınız? Cevap, burun. İkinci, eğer kokladığınız malzeme, kokusuz malzeme olsaydı burnunuzla ayırt edebilir miydiniz? Açıklayınız. Cevap, hayır edemezdik. Çünkü burun koku alma organıdır. Kokusuz şeyi algılayamaz. 3. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 48 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.